Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Bugün sabah on buçuk ve stajımın ilk günü, yani koskoca ikinci dönemin daha ilk gününe gidiyoruz. Çünkü deprem nedeniyle bizim okul biraz geç açıldı. O yüzden ben de hazırlanıyorum ki başıma gelmeye kalmadı. Babaannem oruç tutamıyor. Ben de ona çay dolduruyordum. Sonra çay bardağı patladı ve sıcak çay ayağıma döküldü. Ayağımı <laughs> göstereyim. Şu an biraz yanıyor. Ama inşallah gidene kadar geçer. Krem sürdüm. Yani bildiğiniz çay doldururken bardak patladı. Bilmiyorum, ben nazar diyorum, nazar çıktı. Çünkü böyle hazırlandığımda hep bir şey olur. Öyle işte, şimdi de birlikte hazırlanalım çekecektim. Hava o kadar güzel ki anlatamam size. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum ama güneş var, bulut da. Mükemmel bulut var. Oruç nasıl gidiyor? Vallahi benimki susuzluk olmasa açlığa dayanırım da işte susuzluk. Çünkü günde ben beş tane şişe içiyorum. beş şişe, üç su bardağı, on beş. beş dedi altı içiyorum. on sekiz bardak falan su içiyorum. Alışması zor olacak. Bakın size şunu göstereyim. Şöyle taş var ya, hani şuralara taş takılıyor. Onlardan almıştım. Ama takar mıyım bilmiyorum. Sonuçta okula gidiyorum. Bakalım. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Yine sade bir makyaj istiyorum ama ne kadar sade olabilirim onu da bilmiyorum. Ve ilerleyen zamanlarda tabii kesinleşince size güzel bir haberim var. Bu benim çok istediğim bir haberdi. Bakalım onu da size anlatacağım, yani güzel bir haber. Arada güzel şeyler de olmuyor değil yani. Hani geç olsun da güç olmasın derler ya. Gerçekten geç oldu ama inşallah güç olmaz. Bunun da altından kalkmak istiyorum. Şimdi yüzüm çok kuru. Kuruyor yani. O yüzden Bepanthol'le bu şeyimi karıştırıyorum, fondöteni. Güzelce bir karıştırmam gerek. Karıştırmak için de şöyle bir şey kullanayım. Bunun arkasıyla karıştırırım. Böyle karıştırıyorum. Ben bunu süreyim geleyim. Evet, abartmayacağım demiştim ve ikinci dakikasında şu haldeyim.
Ee, neler yapıyorsunuz? Uzaktan eğitim başladı. Ben öyle. Bir de staj var. Bir de oruç tabii ki. Sahurda aslında oturmak istiyorum ama niyeyse uykusuzluğa dayanamıyorum. Öyle işte. Şimdi de stajın ilk günü, bakalım gidelim okulumuzu görelim. Okulum değişti zaten. Gitmeye çalışacağız bakalım yolu bulabilirsek. Öyle arkadaşlar. Yemek yapıyorum. <laughs> Bu değişmeyen bir şey zaten. Ben bunu iyice bir sürüp geleyim. Birazcık hallettim. Bakın nasıl olmuş böyle. Ne kadar kötü çektim bu videoyu ya. Çok sallandı. Dediğim gibi yüzüm aşırı kurudu. Şimdi bu birazcık emsin bence. Sonra süreyim. Tam da sabah güneşi düşüyor. Güneş düşmeye çalışıyor yani şuradan. <laughs> Şimdi en iyisi bu yüzüm biraz çekene kadar ben saçlarımı açayım. Şuradan iki tane öreceğim. Bakın size gösteririm nasıl olacağını. Oh, saçını böyle açı, örüyorsun. Açarken de şöyle mis gibi kokar ya. Hani kokusu içinde kalır. Bunu bilen bilir. Nasıl olmuş? Sabah güneşi çirkine mi vururdu, güzele mi vururdu? Çirkin. Tamam. Gerçek şey maşa yapmış gibi olmuş. Bakın. Şu su dalgası olur ya. <laughs> Bir toparlayayım geliyorum. Bakın buradan örüyorum böyle. Bu sefer biraz kalın oldu. Bakın çok güzel kıvrışmış. Örmeyi seviyorum ben ya. Kendim örmeyi de seviyorum saçımı.
Evet, saçlarımı hallettim bakın. Böyle iki tane de buradan ördüm. Nasıl olmuş? Şimdi şöyle dursun. Kepçe kulak. <laughs> Böyle bir dursun. Şu gözlerimi halledeyim. Bunu alalım. Bunun da aynası var. Her şeyde ayna var. Şimdi bunu aldık. Hangisinden sürsek? Şundan bir süreyim. Çok da sürmeyeceğim. Zaten parlıyor. Bunu da süreyim. Arkadaşlar yeni geliyorum ve ah, bittim yani. Aç karnına bu iş olacak iş değil. Gittik, tanıştık ve geldik artık haftaya birinci.